Hoş geldiniz. Bayram özel yayınlarımıza hem bilgilendirme hem de tüketim bilincini geliştirme adına çok dikkat çekeceğini düşündüğüm bir konuyla devam ediyorum. Bu videoda bayramlarla adeta özdeşleşmiş geleneksel tatlılarımızın kalori değerlerini ve bu kalorileri nasıl yakabileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağım. Bayram özellikle bu tarz tatlıların çok tüketildiği, ikramlaşmanın olduğu, tabii ikramlaşma deyince de geri çevirme şansınızın bazen olmadığı tüketimlere sebep olabiliyor. Birçok kişi de bayramda tatlı da mı tüketmeyeceğiz gibi söylemlerle çoğu zaman bize veryansın ediyor. Aslında burada bir yanlış anlaşılmanın önüne geçmek isterim. Gıda Dedektifi olarak bugüne kadar hiçbir ürünün tüketilmesi ya da tüketilmemesi yönünde bir telkinde, öneride, yönlendirmede bulunmadık. İlk günden bu yana temel amacımız her zaman sizlere ürünlerin içeriklerini, besin değerlerini ve bunların detaylarını aktarmak oldu. Bugün de sizlere 4 farklı tatlının ve bir de geleneksel adıyla ikram edilen endüstriyel limonatanın kalorilerini ve bu kalorilerin karbonhidrat ve yağdan gelen oranlarını, en önemlisi bunları tükettiğinizde nasıl yakacağınızı aktarmaya çalışacağım. Verilere geçmeden önce az önce Gıda Dedektifi Twitter hesabı üzerinden başlattığım ankette hangi bayram tatlısının kalorisi daha yüksektir diye bir soru sordum. Şu ana kadar sizden gelen cevaplar bu konuda şöbiyetin en yüksek kalorili tatlı olduğunu gösteriyor. Sütlü Nuriye ise en düşük kalorili tatlı. Bakalım gerçekten böyle mi? Evet, şimdi hangi tatlı kaç kalori bayram özel bölümünde bayrama özel şerbetli tatlıların kalorilerini azdan çoka doğru giderek görmeye başlıyoruz. İlk sırada cevizli baklava var. 40 gram tek adet cevizli baklavanın kalorisi 107.9 kalori. Nereden geliyor bu kalori? Bakalım. Karbonhidrattan gelen kalorinin oranı %55. Yağdan gelen kalorinin oranı %41.3. İkinci sırada fıstıklı tel kadayıf var. 60 gramlık tek bir dilim fıstıklı tel kadayıfın kalorisi 122.4 ve karbonhidrattan gelen kalori oranı %49, yağdan gelen kalori oranı %35.3. Cevizli baklavaya göre nispeten daha düşük. Üçüncü sırada şöbiyet var. Ankette ilk sırada çıkmıştı ama şöbiyetin 60 gramlık tek adedi 193.2 kalori içeriyor ve en yüksek kaloriye sahip 4 tatlıdan biri değil şöbiyet. Karbonhidrattan %55.9 kalori geliyor. Yağdan %35.2 kalori geliyor. Yine baklavaya ve kadayıfa göre nispeten daha düşük. Ve geldik en yükseğe. Sütlü Nuriye. 60 gramlık tek adet sütlü Nuriye 229.7 kalori içeriyor. Karbonhidrattan gelen kalori oranı %56.9 en yüksek oran. Yağdan gelen kalori oranı da %39.4. Baklavadan sonra yine en yüksek oran diyebiliriz. Biraz şaşırtmış olabilir Sütlü Nuriye bizi. Fakat Aldığımız bu kalori kaynağında bu 4 şerbetli tatlının arasındaki en yüksek oran sütlü Nuriye'ye ait. Evet, kaloriler ve kalorilerin kaynakları bu şekilde. Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Sonuçta bayram ve bu tatlıları tüketmiş olabiliriz. Belki de tükettik. Zaten asıl mesele aslında tükettikten sonra başlıyor. Çünkü bir kere vücudunuza aldığınız bu kaloriyi, yani enerjiyi artık yakmanız gerekiyor. Eğer aldığınız bu kalorileri yakmazsanız işte o zaman bunları vücudunuz yağ olarak depoluyor. Ve hep söylüyoruz, bu durum kısa vadede şişmanlama, orta ve uzun vadede ise obezite, diyabet, hatta kalp hastalıkları gibi birçok büyük hastalığa yol açabiliyor. Yani kısacası bir kalori aldıysanız bunu yakmanız lazım. Bu gerek tatlılar, gerekse endüstriyel ürünlerin tamamı için geçerli bir kural. Fakat şimdi göreceğiz, bunları yakmak öyle çok kolay değil. Nasıl yakarız kısmında 70 kiloluk bir yetişkin için ve 30 kiloluk bir çocuk için yaklaşık değerler üzerinden bu bayram tatlılarının şimdi nasıl yakıldığını görelim. Evet, tatlıları yedik. Nasıl yakacağız acaba? İlk sırada yine azdan çoka doğru gidiyoruz. Cevizli baklava var. Bakalım şimdi cevizli baklavayı nasıl yakacağız? Ne demiştik? 40 gramlık tek bir adet cevizli baklava 107.9 kaloriye sahip demiştik. 70 kilogramlık bir yetişkin ve 30 kilogramlık bir çocuk için ayrı ayrı kalorileri vereceğiz. Bakın ip atlayarak 8.4 dakika, bisiklet sürerek 12.3 dakika, koşarak 15 dakika ve yürüyerek çok daha fazla bir süreye yayılıyor bir anda ve 23.5 dakikaya geliyor tek bir dilim baklavanın vücudumuza verdiği enerjinin yakım süreleri. Çocuklara gelirsek süre daha da uzuyor tabii ki. İp atlayarak 19.3 dakikada bu kaloriyi yakabiliyor çocuklar. Bisiklet sürerek 28.4 dakikada, koşarak 36 dakikada ve yürüyerek en düşük aktivitelerden biri fiziksel olarak 54 dakikada yakılabiliyor. Bu kalori tabii ki yaklaşık değerler bunlar. Şimdi sırada ikinci tatlı var. Fıstıklı tel kadayıf. Bakalım fıstıklı tel kadayıfı nasıl yakarız? Ne demiştik? 60 gramlık tek dilim fıstıklı tel kadayıf 122.4 kalori içeriyordu. Ve bu ikinci sıradaki tatlımızdı. Çok daha fazlası geliyor yavaş yavaş ilerledikçe. Şimdi 70 kiloluk bir yetişkin için fıstıklı tel kadayıf bakın nasıl yakılıyor. 9.6 dakika, neredeyse 10 dakika ip atlamamız gerekiyor. 13.9 dakika bisiklet sürebiliyoruz. 17.5 dakika koşabiliyoruz ve neredeyse 27 dakikaya yakın yürümemiz gerekiyor veya yürüyebiliyoruz bu kaloriyle. Böyle bir enerji alıyoruz. Çocuklarda bu süre biraz daha uzuyor.
İp atlayarak 21.9 dakika, bisiklet sürerek 32 dakika, yarım saatten fazla bir süre, koşarak 40 dakika ve yürüyerek 61.2 dakika, yani 1 saat. Bir dilim bu kaloriye sahip tatlının tüketiminin enerji bedeli bizim için bu. Bu hareketlemeleri, bu hareketlenmeleri, bu aktiviteleri yapabiliyoruz bu kalorilerle. Şimdi sırada 3. tatlı var ve şöbiyet bir tık daha yükselecek burada kalori oranımız. Diğer iki tatlıdan biraz daha ayrışıyoruz. Çünkü 200 kaloriye doğru yaklaştık. Tek bir dilimde, 60 gramlık tek bir dilimde 193.2 kalori şöbiyet. 70 kiloluk bir yetişkin en basit tabiriyle en yüksek aktivitelerden biri ip atlayarak veya yerinde zıplayarak 15 dakikada yakabiliyor bu kaloriyi. Bisiklet sürerseniz 22 dakika, koşuyoruz 27.6 dakika ve yürüyerek de 42 dakikalık bir enerji alıyoruz biz şöbiyetin tek bir diliminden. Çocuklarda bu süre tabii ki daha da artıyor. Bakın ilk olarak ip atlayaraktan yarım saatten fazla bir süreden başlıyor. Bisiklet sürerek 50 dakika, koşarak 64 dakika, yani bir saatten de fazla bir süre ve yürüyerek neredeyse 1,5 saati de aşan bir süreden bahsediyoruz. Alınan bu kalorilerin ve özellikle ilave şekerden gelen bu kalorilerin yakımının ne kadar zor olduğunu burada bir kere daha vurgulamış olalım. Ve geldik şimdi en yüksek kaloriye sahip tatlımıza. Sütlü Nuriye 60 gramlık tek bir dilim sütlü Nuriye'nin yakımı tabii ki çok daha zor. Çünkü kalori artık 200'ü de aştı ve 229.7 kalorilik bir orana geldik. Ve 70 kiloluk bir birey sütlü Nuriye'nin tek bir dilimini tükettiğinde 17.9 dakika ip atlayabiliyor bu aldığı enerjiyle. 26.1 dakika bisiklet sürebiliyor. 32 dakika koşabiliyor ve yürümek isterse de yaklaşık bir saate dayanan 50 dakikalık bir süreçte yürüyecek kadar enerji alıyor. Şimdi çocuklarda bu süre tabii ki çok daha uzun. Zaten 41 dakikadan başlıyor. İp atlayarak 41 dakika zıplayabiliyorlar çocuklar bu enerjiyle. Tam 1 saat bisiklet sürebiliyorlar bu enerjiyle. 76 dakika koşabiliyorlar bu enerjiyle ve 114.8 dakika yürüyebiliyorlar. Neredeyse 2 saatlik bir enerji sağlıyor. Tek bir dilim sütlü Nuriye 60 gramlık Sütlü Nuriye. Şimdi bu tatlılar tabii ki yanında içecek olmazsa olmuyor. Çay mutlaka olur. Ama onun dışında bir de bayramlarda limonata veriliyor. Genelde ikramlar bu şekilde oluyor ve tabii ki son dönemlerde çok artan bir tüketim var. Endüstriyel limonatalar, yani marketten alınan hazır paketlerdeki limonatalar, daha önce inceledik zaten. Çok yüksek oranda şeker veya glikoz fruktoz şurubu içeren ürünler var piyasada ve bakın tek bir bardak limonata 132.5 kalori veriyor. Sadece limonata için konuşuyoruz. Tatlının yanında düşündüğünüzde nasıl katlandığını göreceksiniz bu kalorinin. 70 kiloluk bir birey tek bir bardak bu limonatadan tükettiğinde 10.4 dakika ip atlayabiliyor. 15 dakika bisiklet sürebiliyor. 18.9 dakika koşabiliyor. Ve neredeyse yarım saat yürüyerek bu kaloriyi yakabiliyor. Bu kadar sürelere ihtiyaç var. Çocuklara geldiğimizde süre daha da uzuyor. Bakın tek bir bardak limonatadan bahsediyoruz. 23.7 dakika zıplayacak, ip atlayacak enerji veriyor çocuklara. 35 dakika bisiklet sürecek enerji veriyor. 44 dakika koşacak enerji veriyor ve 1 saate aşkın 66.3 dakika yürüyecek enerji veriyor çocuklara tek bir limonata. Ve bu tatlıların tüketimi, bu limonatanın tüketimi, onun dışında bayram çikolataları, şekerlemeler derken zaten hareketlerimizin kısıtlandığı bir dönemde bu aktiviteleri bu yoğunlukta ve bu sürelerde yapmanın neredeyse mümkün olmadığı bir durumdayız. Evet, şimdi bazılarınız bu video bu saatte mi yayınlanır der gibi kulağıma geliyor sesleri. Sonuçta ben de en azından bayramın ilk günü keyfinizi kaçırmak istememiştim. Fakat şaka bir yana, burada önemli olan aslında her türlü kaloriyi bu mantıkla kavramak olmalı. Aldığımız bu yüksek kalorileri öyle düşündüğümüz kadar kısa sürelerde yakamayacağımızı bilmemiz gerekiyor. Ve buna göre tüketimlerimizi planlamamız gerekiyor. Birçoğumuz günlük koşturmacanın içinde ne 15 dakika bisiklete binebiliyor ne de yarım saat koşacak vakte sahip. Çoğu zaman böyle bir imkanımız da yok zaten. Hal böyle olunca da bize tek bir seçenek kalıyor. Bunları dikkatli tüketmek. Fakat işte o noktada illa bir tüketim oluyorsa, ki bayram buna bir örnek, bu tüketimler sonrasında artık en azından nasıl yakacağımızı az çok biliyoruz. Videolarımız bayram sonrasında birçok farklı ürünle devam edecek. Hem içerik, hem besin değerleri, hem kalori kaynakları ve az önceki gibi nasıl yakacağımıza ilişkin verilerle sizlere ürün incelemelerini aktarmaya devam edeceğim. Videomu beğendiyseniz ve bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyorum.